Selam arkadaşlar, Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Can Yaman'dan yepyeni görüntüler var. Ben de görüntüleri sizler için derledim. Yakışıklı oyuncu Can Yaman şimdilerde İtalya'da yaşıyor bildiğimiz gibi. Sevgilisi İtalyan süper spikeri Diletta Leotta ile birlikte İtalya'da yaşıyor. İtalya'da kendi parfüm markasını çıkaran Can Yaman aynı zamanda bir diziye de başlayacak orada. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Size iyi seyirler. Umarım beğenirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepinize sevgiler.